Herkese merhaba arkadaşlar. Takım Çantası kanalından yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Bugün yine Corsa B aracımızdan örnek bir video çekeceğiz. Ee, biliyorsunuz ki bizim bu araçlarda şu korna yerleri eskiyor, yırtılabiliyor ve hani bunların değişimi nasıl oluyor, nasıl tamir edebiliriz? Bunlarla ilgili birçok soru geldi. Biz de onun üzerine bu videoyu hazırlamak istedik. Arkadaşlar bunlar zamanla yıpranıyor, yırtılıyor. Bunların altında birer tane butonları var. Basmaktan yıpranıp kötü oluyor. Bunun değişimi için de yapmanız gereken şey buradaki airbag kapağını değiştirmeniz gerekiyor. Şimdi bunu nasıl değiştireceğiz? Nasıl bir işlem uygulamamız gerekiyor? Ben size onu anlatacağım. Bu airbag kapakları internette satılıyor arkadaşlar. İnternetten de temin edebilirsiniz. Ya da bulunduğunuz ildeki sanayiye giderek de yedek parçacı arkadaşlardan temin edebilirsiniz. Öncelikle yapmamız gereken işlem aracımızın kontağı açık olmasın arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Anahtarımızı çıkartacağız. Kontağımız kesinlikle açık olmasın. Sebebi ise bu kapağı sökerken arkada airbag var biliyorsunuz. Yani airbag soketlerini sökeceğiz. E, merak etmeyin, zor bir işlem değil. E, yani kontak açık olursa airbag soketlerini o şekilde sökersek arıza ışığı yakar. E, bu da hani arıza ışığını söndürmek Opel tarzı araçlarda biraz zor oluyor. Araç hafızayı alıyor. Düzeltseniz de bazen silmeyebiliyor. O yüzden biz tedbir amaçlı kontağımız kapalı olacak. Şimdi nasıl sökeceğiz? Devam edelim. Arkadaşlar kamerayı sabitledim. Umarım görünür şekildedir. Şurada ve buranın tam tersi olan şu tarafta iki tane civatamız var. Bunları sökeceğiz arkadaşlar. Bunun için de yıldız alyan kullanacağız. Bu kullandığımız alyan numarası yazıyor mu? T yirmi yedi diye yazıyor arkadaşlar üstünde. Bunu da sökeceğiz. Şu şekilde.
Burası sanırım söküldü arkadaşlar. Diğer tarafı da aynı şekilde söküyorum. Arkadaşlar vidalarımızı söktükten sonra airbag'imiz bu şekilde geliyor. Şöyle göstereyim size. Böyle airbag'imiz şurada switch'i var arkadaşlar. Bunu tırnağından kurtarıyoruz. Evet, şöyle soketli. Daha sonra bu gelecek. Evet. Çıkarttık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Burada da airbag'imiz var. Şimdi e, korna butonlarımız görüyorsunuz. Burada ve burada. Bunlara zamanla basmaktan, buralara zamanla basmaktan yırtılıyor arkadaşlar. Şöyle şuralara denk geliyor. Bunlar zamanla yırtılabiliyor. Ve bunları değiştirebilirsiniz. Nasıl değiştireceğiz? Bakın e, şöyle göstereyim. Şuralarda tırnaklar var arkadaşlar. Airbag'in geçirdiği tırnaklar bunlar. Bu kapağı tırnaklardan kurtarabiliyorsunuz. Kurtardıktan sonra şu görmüş olduğunuz kapak boşa çıkıyor zaten. Bu boşa çıktığı zaman da diğer yenisiyle değiştiriyorsunuz. Tırnaklar burada da var. Şurada perçinleri var. Evet. Airbag sökme işlemimiz bu şekilde. Airbag kapağını bu şekilde yenisiyle değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu işlemi yaparken kontak kapalı yapın lütfen. Buradaki airbag soketini biliyorsunuz çıkartmamız gerekiyor. Bunu çıkartırken ne olur ne olmaz elektriği kesmiş olalım. Bunun arkasında da şu arkasında da airbag'imizin zembereği var arkadaşlar. Şu arkada gözü görüyorsunuz.
Evet, airbag sökme işlemimiz bu kadardı. Montajı da yine aynı şekilde vidalarımızı görüyorsunuz. Şuradaki vidaları söktük biz. Şuradaki vidalar tutuyor sadece. Tekrardan bunu oturtturup airbag fişini takıp oturtuyorsunuz. Vidayla da bağlıyorsunuz. İşlemimiz bu kadar. Yeni videolarla tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımızı faydalı buluyorsanız e, videolara beğenme atmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer istekleriniz olursa yorumlarda bekliyoruz. Sizler için yeni videolar çekeceğiz inşallah. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.